Biz DEM Parti olarak şunu söyledik, çok açık bir biçimde söyledik. Bu sürecin toplumsallaşması ve sürecin şeffaflığı bizim açımızdan hayati bir önem taşıyor. Çok kritik bir değeri var. Süreç şeffaf ilerlemeli ve toplumla paylaşılması gereken her şey ama her şey hiçbir şekilde gizlenmeden paylaşılmalı. Yani komisyonun bugüne kadar yaptığı tüm dinleme tutanaklarına biz nereden ulaşabiliyoruz? Meclisin internet sitesinden, yani T B M M'nin resmi internet sitesinden o komisyona gelip orada görüşlerini, önerilerini anlatan herkesin anlatılarına ulaşabiliyoruz sevgili Türkiye halkları. Ve kimin ne önerdiğini görebiliyoruz. Yine Komisyon Başkanı Sayın Kurtulmuş'un açılış konuşmalarını canlı bir biçimde izlediğimiz gibi daha sonra komisyon tartışmalarını da açık bir biçimde bu tutanaklardan görebiliyoruz. Bizim parti olarak önerimiz neydi? Daha önce de bu öneriyi burada açıkça ifade ettik. Dedik ki üç katılımcının, yani heyet üç kişiden oluştu. Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi adına üç üye gitti İmralı Adası'na Sayın Öcalan'la görüşmeye. Ve üç katılımcının da imzaladığı tutanak açık bir şekilde komisyonda okunmalı. Hiçbir şey gizli kalmamalı. Ya da işte şöyle başlıklar istenmedi, böyle talepler yoktu, şu vardı, bu yoktu gibi tercümeye gerek yok. Dolaylı anlatıma gerek yok. Doğrudan anlatıcısı olanın mesajları kamuoyuna ve komisyona aktarılmalı.